Seni çok seviyorum. Artık sana yetememekten korkmuyorum.
Hiç eksilmeyeceğiz.
Ben kararımı verdim. Bu kız olacak.
Mira Beylice'ymiş galiba adı. Yeni filminde ona rol vermek istiyor.
Ne?
Atıyorsun. Delirdi herhalde.
Tekrar karşılaşacağımızı biliyordum.
İnanç Pars'la cemiyet hayatının ünlü simalarından Mira Beylice'nin sürpriz aşkı magazin gündemine...
Biz seni ünlü yapalım derken piyango Mira'ya vurdu.
Sen bu herife filminde oynarım mı dedim?
Yo. Seni deliler gibi seviyorum.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle sevgili kızınız Mira'yı canımız Yaman'a istiyoruz.
Bugün size su geçirmez ayakkabı nasıl yapıldığını göstereceğim. Ve tek kullanacağım şey ise bir adet saç kurutma makinesi, ayakkabı, bir de bir adet mum. Hiç bekletmeden geçiyorum.